Oo, iyi sigara kokuyor ha.
Ne?
Hep aynı şeyi, maskeyi niye giyiyorsunuz arkadaş? Bu üçemler gibi değil ya.
Dün taktım, dün.
Ne, biz neyi çekiyoruz ben anlamadım.
Bak malzeme bakacağız. İkinci el ucuz eşya bakacağız. Hoş geldiniz. Ucuz kötü.
Bak kaynatarak iki öküzün göt göte verip yırtamadığı don lastiğe gelmiştir.
Tamam işte onlara bakacağız. Hem gezdirmiş oluruz.
Aa, burayı kapatmışlar bak.
Bizimki küçük ama. Konuş.
Tırışka pazarına geldik. Normalde buranın ismi farklı bir şeydir de bit pazarı da olabilir.
Bit pazarı diyorlar genelde. Bir de bayağı kalabalık be bu sefer.
İkinci el pazarı diyelim ya.
Çok çok kıyafet çok gelmiş bu ara.
Evet, hep, evet kıyafet bayağı hızlı. Tonunu ne kadar satıyorsun abi?
Vallahi niyetin varsa al sen 60 kuruştan yapayım. 80 kuruş her yerde. Mumculara gideceğim ben de geri götürmeyeyim diye.
800 yani tona.
Her yerde 800, bende 600.
Tonda 600 ha.
Aynen.
Ne bu, meşe mi?
Meşe.
Meşe meşe. Bir de yerine kadar taşıttırırım sana yani.
Arkadaşlar merhaba. Videoyu çekerken birazcık zorluk yaşadığımız için seslendirmeyi ayrıyetten yapacağım. Umarım net gelir ses. Burası Bodrum'un Yalıkavak ilçesinde, Yalıkavak
Sene bayağı büyük değil mi?
İndirebilirsin biraz ya.
beldesindeki bit pazarı. Her cumartesi günü kuruluyor.
Nereden? Buradan mı?
Biz de yasaktan önceki son cumartesi günü gittik bir gezdik.
İnsanlar çok anlaşılmıyor yani.
Baktık neler alınabilir, neler var diye.
Sence anlaşılmıyor mu? Elimde kamera var, yürüyor.
Elinde kamera. Babam nerede?
Bilmiyorum. Tam bir panayır alanı.
Bayağı kıyafet gelmiş ya.
Bayağı kıyafet gelmiş. Niye gelmiş ki? Normalde antika falan daha fazla oluyordu sanki.
Niye ya? Güzel.
Burada daha çok şey için gösteriyorum. Normalde antika ve ikinci el satılan eşyalarda kamp araçlarını, işte ufak tefek el aletlerini falan bulabiliyorsunuz. İşe yarar bir şey bulamadık bugün pek. Ufak tefek dekorasyon aletleri bulabiliyorsunuz. Letgo'dan falan iyi olması da şeyden kaynaklı.
İyi Allah bereket
İhtiyacınız olmayan şeyleri de görünce aklınıza gelebiliyor.
Şunlar güzelmiş be.
Ya da daha değişik şeyler görebiliyorsunuz.
Kalkan ya bunlar ne bunlar?
Bilmem ki. Bu arada insanlar burada genelde sanırım çok fazla bir izine tabi tutulmadan kendi tezgahlarını açabiliyorlar.
Kıyaf Türk traktörü. Ben bir şey varsa.
Çünkü <laughs> önceleri arabayla falan gelenler de oluyor. Normalde kışın daha boş olur bu arada. Bu aralar biraz daha dolu kıyafet falan satanlar da.
Ruska, büyük buğday makinesi.
Bu şekilde aksesuarları da bulabiliyorsunuz ki hani bunları normalde arayıp bulamayacağınız şeyler.
El matkabı.
Sadece görürseniz alabilirsiniz sanırım.
Ha.
Allah'tan tezgahları çekmeye de çok karışmadılar. Çaktırmadan kamerayla çekebildim ama kıymayı çok güzel yapar.
Kıyma makinesi var. Musluk var.
Bir de şöyle iyi bir yanı var. Bizim Ege köyü olduğu için Bodrum'da eski insanlardan kalma bir sürü ev aletleri, işte antika
Kolay gelsin.
İşte bu Bursa'da çok daha değişik şeyler oluyor. Baba neye bakıyor?
Bursa'da şeydeki ya normal o tırışka pazarı diye bilinen vardı. Bir de şeyde bilen varsa Nilüfer'de Halk Evi'nin yanında bir tane var büyük. Onda da genelde antikacılar, koleksiyoncular falan geliyordu. Orası güzel var. Bir de düzenli.
Ne yapalım? Şu tarafa doğru gidelim mi? Hep kıyafet var ama ya. Gel şu araya girelim bakalım. Burası normalde Yalıkavak'ın pazar alanı.
kitaplar çok fazla.
Kaynak.
Çok fazla sahaf yok örneğin bizim burada.
Inverter olanı da şöyle elektrik masrafı ve gürültü hemen hemen %80 daha az. Evet, inverter kaynak makinesi 750 diyor. Bak burada da var bir elma şeyi, el matkabı.
O biraz otomatikleşmiş gibi o. Bu ne acaba?
Bodrum'da olan varsa Yalıkavak'ta hani videoyu izleyince en azından bir gözünüze takılan bir şey olur. Gelip bakabilirsiniz. <clears throat>